yüz yirmi yüz otuz bin lirayı buluyor. Çalıştığınız firmalar çok önemli. Fabrikasyon değil. Bunları ben kendim değiştirdim.
Stok değil diye biliyorum Tanju.
Değil, değil.
Arkadaşlar merhaba, Dekor Park T V'ye hoş geldiniz. Bugün konuğumuz Tanju, Tanju Gül. Tanju, kısa bir kendinden bahsedebilir misin?
Tabii kardeşim. Adım Tanju, soyadım Gül. otuz beş yaşındayım. Evliyim. Bir de çocuğum var. Makam şoförlüğü yapıyorum.
Çok güzel. Biraz aracından bahsedelim. Bu yavru nedir, ne değildir, modeli, paketi, hangi versiyonu? Kısa bize bir özet geçebilirsen seviniriz.
Tabii. Aracım Skoda Octavia iki bin on yedi model bir altı T D I yüz on beşlik style paket sunrooflu. Ekstra donanım olarak opsiyon sadece sunroof var. Başka bir şey yok. Aracım aile arabası. Ben bu arabayı stok aldım. yüz on beşlik aile spek. Devam.
Galiba gündelik olarak da kullanıyorsun.
Tabii gündelik olarak kullanıyorum. Çok da memnunum. Bu arabayı alma sebebim de yol tutuşu gerçekten çok güzel. Hoşuma gidiyor.
Yani özellikle Skoda'yı tercih etmendeki sebep ne? Skoda Octavia neden Superb değil ya da neden e, Jetta Passat değil de özellikle Skoda?
Normalde ben hatchback arabayı çok daha seviyorum. Hoşuma gidiyor. Sedan arabayı alma sebebi ailemden ötürü. Ee, kalabalık bir aileyiz. Ee, bu aracın da bagajı gerçekten mükemmel, geniş. Ee, iç donanımı olsun geniş, konforlu. Hoşuma gidiyor. Çok memnunum da.
Daha önceki araçların neydi mesela? Bu tarz sedan bir araban oldu mu ya da bu işlere, bu serüvene hangi araçlarla başladın?
Tabii daha öncesi ilk arabam Peugeot iki yüz altı. iki yüz altı ile başladım. Tabii ona e, çok güzel bir projeler beğendim. Yani mükemmeldi, hoşuma gitti. Tam istediğim gibiydi.
Evet.
Tabii ilk tecrübe, ilk deneyim. İkinci arabam Honda Civic F D altı uzay kasa dedikleri bir araç. O da çok güzel bir proje oldu. Orada bir sonlandırdım. Sonra devam etmeyeceğim diye düşündüm ama kendime tabii hakim olamadım.
Tabii bu işler hastalık gibi hemen bırakamadın.
Tabii ki de. Bu da e, benim dizel araba olarak ilk arabam.
Hı hı.
Normalde atmosferikçiyimdir. Proje için aldım. Aynı zamanda ailem olsun, eşim de kullanıyor arabayı. Babam da arabayı kullanıyor. Çok abartı bir şey yapmadım yani.
Peki güzel bir konuya değindin. Ee, daha öncesinde F D altı atmosferikti. Bu araç dizel. Sence dizel mi daha iyi, atmosferik mi daha iyi? Yani iyi tarafları ne, kötü tarafları ne ikisinin de?
Atmosferik. E, ben atmosferikçi olduğum için e, daha çok hoşuma gidiyor.
Yani yüksek devir çevirmeyi seviyorsun.
Çok seviyorum. Yani dizel araba dediğim gibi ilk arabam, ilk projem. Bakalım güzel bir serüven, güzel bir sonuç elde edeceğiz diye ümit ediyorum.
Peki bu aracı nereden aldın? Serüveni nasıl başladı? Yani e, ilk sahibinden mi yoksa bir galeriden mi?
Skoda'ya yönelme sebebim dediğim gibi bagaj hacmi olsun, içi olsun. Normalde Superb'ye bakıyordum. Pazarlıkta anlaşamadık. E, tabii e, herkesin bütçe meselesi.
Evet, evet.
E, sonra Octavia'yı buldum. Bu araba da çok hoşuma gitti ilk sahibinden. E, Niğde'de çok sevdiğim bir kardeşim var. Çağdaş Otomotiv. Sağ olsun ondan aldım arabayı. O da ilk sahibinden yeni almış arabayı. İlana düştü. Düştüğü gibi hemen peşine düşmeye başladım. Rengi çok hoşuma gitti. E, Diğer arabalarım hep açık renkte. Bu biraz daha koyu. Hoşuma gidiyor. Serüvenimiz bu şekilde başladı.
Peki arabayı alırken stok olarak düşündün, hani aile arabası olarak binerim diye. Arabanın üstünde eklediğin şeyler var mı? Varsa neler?
Tabii.
Bunlardan kısa bir bahsedebiliriz.
E, ben e, bu konuda ailemle zaten çok e, sıkıntılar yaşadım.
Tabii detaylandıracağız bunları.
Onlar da farkında farkında yani.
Her gençte, herkeste olduğu gibi.
<laughs> Şimdi onlar da videoyu izliyorlardır. Ben aldığım arabayı hiçbir şekilde e, stok binmedim. Yani binmem de. Çünkü e, hep bir yanım bir yanım yok hayır.
Bu bir hastalık gibi bir şey değil mi? Bu arada bundan vazgeçemiyorsun yani. Hiçbir şekilde
Bir yanım hep eksik kalıyor. Yani yok alamıyorum.
hayattan zevk alamıyorsun bir nevi. <laughs>
Ya cam filmi bile olsa o bana hoşuma gidiyor. Ama tabii
Bu arabaya mutlaka bir şey uygulanacak abi, doğru mu?
yani ne olursa olsun. Fren yok yani. Tutamıyorum kendimi.
Ama bir açıdan da güzel bir şey. Alkol yok, sigara yok, kumar yok, kahve yok. Tek aşk araba.
Tabii ki de e, kendi emeğim.
Evet arkadaşlar, şimdi e, aracın ön tarafındaki değişikliklerden bir başlayalım. Ne işlemler yapıldı, ne yapıldı bir bakalım. Tanju, aracın önünden bize biraz bahsedebilir misin?
Tabii arabam şu anda s- e, dış görünüşü stok.
Ne var ne yok?
Şu anda bir ikinci bir projeye daha geçmedim dış görünüş olarak.
Evet. Hı hı.
Tabii bunların özel e, V R S tamponları var. İlerleyen zamanlarda belki V R S'e geçebilirim. Veyahut da bu şekilde kullanabilirim. Ama e, sadece dış görünüşünde A R K sticker var. Sarı B M W G otuzdaki.
A R K sticker şu alttaki farlarda görmüş olduğunuz sarılar.
Tabii tabii. Gündüz, normalde bunların gündüz ledleri beyaz yanıyor.
Hı hı.
Ben bunu limon sarısına çevirdim. V R S logosunu koydum ekstradan. Ee, ilerleyen zamanda belki dediğim gibi V R S tamponu düşünebilirim.
Farlarımız mercekli, uzun ve kısa olarak fabrikasyon.
Tabii orijinal, orijinal tabii. Fabrikasyon bir mercek. Aydınlatması çok güzel.
Tamponlarımız da yine aynı şekilde orijinal. Yine sislerimiz var. Onlar da fabrikasyon, yine led çıkıyor galiba.
Evet.
Burada far yıkamalarımız var. Bunlar da aktif olarak çalışıyor. Ön panjurumuz var yine yedi bakla şeklinde. Piyon bilek tercih edilmiş. Bu da galiba anladığım kadarıyla fabrikasyon.
Yok hayır, orijinal.
Hepsi fabrikasyon.
Fabrikasyon bu. Hı? Tabii.
Olarak A P P plaka var galiba.
Evet. Bu şekilde e, daha okunaklı gözüküyor. Dış görünüşüne daha henüz geçmedim. İlerleyen süreçte bakalım.
Aracımızın arka tarafına geçtik. Arka tarafındaki işlemler Tanju, ne işlemler var ya da işlem var mı?
Aracın arka tarafında bir işlem yok. Sadece egzoz çıkışları mevcut. Ampulleri L E D'e çevirdim. Onun haricinde başka bir şey yok şu anda.
Evet, yine bir A P P plakamız var ön tarafta olduğu gibi. Egzozlarımız ikisi aktif galiba.
Tabii ki de aktif.
Bunların fabrikasyon egzozları mı bunlar yoksa universal mı?
Yok hayır. Ee, universal.
Normalde bu arabanın modellerinde bu egzozlar hiç çıkmıyor yani.
Yok hayır, çıkmıyor. iki sıfır motorlarında çıkıyor.
Biraz B M W beş elli egzozlarına benziyor gibi sanki.
Evet, baktığın zaman aynı. Ben de çok benzetiyorum.
Evet.
Ee, bu şekilde de çok hoşuma gidiyor. Çok tatlı duruyor. Aynı zamanda çok abartılı da değil.
Evet, burada bir sürpriz var galiba. Egzozların içi biraz siyahlaşmış. Öbür tarafta yine aynı şekilde. Bununla ilgili motor bölümünde bir konuya değiniriz. Arka tarafımızda herhangi bir işlem yok. Yan tarafına geçecek olursak, yan tarafımızda herhangi bir işlem yok gördüğüm kadarıyla. Jantlarımız yine fabrikasyon.
Tabii spor çanta diye geçiyor. Onu opsiyon olarak.
Ya boş paketlerinde bu yok yani.
Yok hayır. Boş paketlerinde bu değil. Bunu ekstradan opsiyon olarak sipariş verebiliyorsun.
on yedi inç.
on yedi inç.
Frenlerimiz yine dört disk.
Şu anda geçmedim. Brembo'ya geçmeyi düşünüyorum.
Yani frenlerde de bir iyileştirme olacak yani.
Ee, tabii arabayı bu kadar çok tabii yüklediğimiz için e, fren de çok önemli bu, bu konuda. E, İlerleyen zamanda dediğim gibi Brembo veya da farklı bir markalar varsa biraz araştırıyorum.
Hı hı.
Ee, bu arabayı durdurmamız için de tabii fren de çok önemli.
Evet, o detayları birazdan konuşacağız zaten. Bir cam tavanımız var.
Tabii bu da, tabii bu da opsiyon olarak, opsiyon olarak sadece sunroof'la ve cam.
Açılır kapanır. Hı hı. Aslında arabayı gösteren biraz da bu ya. Bu çok önemli bir şey bence.
Tabii sunroof.
Cam tavan arabada olmazsa olmaz.
Tabii.
Bizim gibi arabacılar bu dekor işlerine, zaten kanalımızın adı da Dekor Park T V. Dekor işlerinde cam tavan ya da sunroof bence bu gibi araçlarda mutlaka olması gerekiyor diye düşünüyorum.
Aynen öyle.
Sen de özellikle zaten alırken e, cam tavan olmasına filtre yapıp o şekilde bir aratma sağladın.
Ben de katılıyorum. Tabii ki. Normalde sunroofsuz almayı düşünüyordum ama yani sunroof nereden baksan yüz, yüz kilo yani bu arabayı da çok koşturacağız diye bir kaydı da yok.
Durmuyor abi. Ne yaparsan yap durmuyor araba.
Yani hem eşim de, eşim de kullanıyor tabii.
Sen tamamen işin keyif tarafında. Lastikler yine fabrikasyon mu yoksa iyileştirme yapılmış bir, bir lastik?
Tabii.
Goodyear'ın Eagle Sport iki lastikleri var. dört lastik. Ya bu lastiklerin ne gibi avantajları var? Lastik ısındıkça daha çok yol tutacağı için bu lastikler de ona göre performans için üretilmiş lastikler. Lastikleri de değiştirdin diye düşünüyorum. Yoksa fabrikasyon mu bu şekilde geliyor?
Yok, hayır, fabrikasyon değil. Bunları ben kendim değiştirdim.
Hı hı.
Ee, Sport iki tercih etme sebebim e, daha önceki arabalarımda da kullandım.
Hı hı.
Goodyear serilerini e, çok seviyorum. Bir de kırk bin kilometrede bir değiştirmeyi tercih ediyorum. Çünkü ilerleyen zamanda da e, tabii.
Evet. Lastik çok önemli çünkü yani bu konularda özellikle yol tutucu ya da aracı performans için rolling lastik çok önemli abi. Onun haricinde kelebekte şöyle bir sürprizler var. Şurada bir Protunet performans sticker'ımız, bir de Skoda Octavia Türkiye bir sticker'ımız var. Fabrikasyon katlanır aynamız mevcut. Yan tarafımız bu şekilde. Aracın şimdi motor kısmına geçip bir inceleyelim. Arkadaşlar şimdi en can alıcı noktaya geldik. Bizim sevdiğimiz işler. Böyle işlere bayılıyoruz. bir altı T D I yüz on beş beygir iki yüz elli torklu bir makinemiz var. Stok değil diye biliyorum Tanju.
Değil değil. Yani şöyle söyleyeyim sana.
Stok değil.
Ben bu arabayı en başında dediğim gibi stok binmeyeceğimi kendimce bir kanaat getirdim. Ne yapabilirim dedim. Tabii güzel arabam. Yapmışken dedim daha iyisini yapayım. İlk serüven e, Stage bir ile başladı.
Yazılım yaptığını anladığım kadarıyla.
Tabii ki de yazılımcım Protinet Berat Usta sağ olsun.
Stage bir. Selam olsun buradan Serhat Usta'ya da.
E, saygılar. E, Stage bir ile başladım. E, tabii bu beni tatmin etmedi.
Her zaman insanoğlu bir tık fazlasını istiyor tabi.
Rahat durmadım. Tabii ki de. Dedim yapmışken tam mı yapalım? E, turbodan başladık. F Tabii turbo, e, E G R.
Direkt turboyu değiştirdin. Ne turbo var arabada?
Yani şöyle söyleyeyim. E, en başında turboyu dedik F T Turbo'dan on dört kırk dokuz olarak O E M çift taraf yapalım. D P F'i iptal ettik.
Hı hı.
E G R iptal.
Hı hı.
E, kutu işi olarak da orijinal bozmayalım dedik. B M C'nin air filtresini kullandık.
Hı hı. Kutu içi filtre.
E, tabii kutu işi tek taraflı hava girişi var.
Hı hı.
Biz bunun iki tarafında bu kutunun altında, e, normalde iki sıfırlarda diğer tarafta aktif olarak gözüküyor ama bir altılarda gözükmüyor.
Hı hı.
Ben ekstradan, e, alt taraftan hava kanalları açtım. Daha rahat.
Bunun sebebi de aracın motorunun daha çabuk soğuması, daha rahat nefes alması aslında.
Tabii ki de, tabii ki de.
Bu gibi yüklü arabalarda çünkü soğukluk her zaman çok önemli. Özellikle sıcak havalarda tıkandığı zaman basınç basmamak için, hatta basılmaz diye biliyorum.
Tabii ki.
Ekstradan bir kule gergemiz var gördüğüm kadarıyla.
Tabii C N R'nin, e, E, ön ve arka olarak kule gergisi taktırdım.
Hı hı.
Yol tutuşu e, inanılmaz derecede çok fark etti.
Çok fark ediyor değil mi?
Mükemmel. Yani normalde stok haliyken çok dengesiz bir savrulması vardı. Hoşuma gitmedi.
Kule gergilerini bilmeyen arkadaşlar için arabanın yola daha çok tutulmasını sağlamasının sebebi aslında kule başlarının sarsılmaması için, onu böyle dümdüz kemik gibi yapması için takılan bir parça. Renginde sarı olmuş, bence güzel olmuş. Bu araçların şu anki güncel değerleri ortalama ne kadar?
yüz bin altındaki bir, e, iki bin on yedi bir altı T D I ortalama bin beş yüz bin altı yüz civarında.
Yani biraz şanzımanından bahsedelim Tanju.
E, D Q iki yüz olarak dedikleri kavrama sistemi var. Bu araçların fabrikasyon ürettiği.
Hı hı.
Tabii D S G, yani bu tarz araçlarda çok fazla tork kullanmamak gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü iki litre yağ alıyor D S G. Yani çift taraf.
Şanzıman yağı.
Normal tabii Golf yedi buçuk gibi, yedi gibi bir kavramaları yok. Passat gibi bir kavramaları yok.
Hı hı.
Yani onların tabii altı litre yağ alırken bu iki litre yağ alıyor.
Hı hı.
Şu anda iki yüz beygir bir güç alıyoruz.
Hı hı.
Ee, aracımız şu anda ayarsız. Yani çok fazla daha ayar yapamadık. Bunun sebebi de e, kavrama zamanı geldiği için kavramayı değiştirmem gerekiyor.
Hı hı.
Şu anda
Kavramadan kasıt bu arada debriyaj.
tabii ki de, tabii ki de debriyaj, e, bu gibi araçların arabanın kilometresine göre yani kavramanın zamanı gelmesi normal.
Hı hı. Yani aslında proje tamamen şu an bitmiş değil ama Tanju bizi kırmadı sağ olsun, bugün bir inceleme yapıyoruz.
Ee, Yok hayır, yar- yarım kaldı. Daha şu anda tam daha henüz bir şey yapamadık ama en son iki yüz beygir bir güç aldık. Tabii daha sonra çıkacağına inanıyorum. Stage bir varken aynı kasa aynı model aracımız var, e, arkadaşımız Skoda Octavia grubunda.
Hı hı.
Onda da Stage iki olarak var ama ayarı çok kısık.
Hı hı.
Stage bir iken denedik. üç boy fark atıyorum. Stage bir olmasına rağmen tabii bu yazılımı da fark ediyor.
Peki şanzımanda bir güçlendirme var mı ya?
Güçlendirilmiş drag point kullandık.
Hı hı.
Ee, Veysel Usta sağ olsun, Koluman Oto.
Selam olsun bu arada.
Yani orijinal tüpten gayet çok fark ediyor.
Yani şanzıman geçişleri bile, vites geçişleri bile fark ediyor yani.
Tabii ki de, tabii ki de çok fark ediyor. Ee, yakıt oranını da düşürüyor haliyle.
Şimdi herkesin merak etmiş olduğu bir soru var. Yani ben bu arabayı aldım, fabrikasyon. Aracın bu setup'a iki yüz beygirlik güçlere gelmesi ortalama günümüz kurundaki maliyeti ne oluyor?
yüz yirmi yüz otuz bin lirayı buluyor. Çalıştığınız firmalar çok önemli.
Gerçekten bunlar büyük emek işleri arkadaşlar.
Tabii yani
Yani öyle hani ben arabayı anahtarı verdim, parayı verdim, bitti gitti değil. Bunun peşinde koşman lazım. Her zaman aksilik, özellikle fabrikasyon bir arabayı update yaparken çok sıkıntılar yaşanabiliyor. Hani bıraktığın anahtar teslim olmaz. Gideceksin işte mekanikçisi ayrı, egzozcusu ayrı, yazılımcısı ayrı. Bunlar zaman ve bütçe isteyen işler. Yani her benim diyen de şu anki kurda bunu yapması biraz zor açıkçası.
egzoz sistemi komple design egzoz. Downpipe var. Spor susturucumuz var.
Hı hı.
Ee, devamında komple düz boru olarak geçiyor. Çift çıkış arka taraf.
Aracımızın yürüyeniyle ilgili bir değişiklikler yapıldı mı? Mesela süspansiyon sistemi, fren sistemi.
Tabii ki de şu anda fren sistemine geç, henüz daha geçmedik. Dediğim gibi projem devam ediyor.
Hı hı.
Ee, şu anda bu güçte bile durdurmak zor.
Bir hayli zor olur.
Tabii ki de e, eşim de kullanıyor.
Hı hı.
Yani oğlum da biniyor arabaya. Aile taşıyoruz. Can.
Evet.
Ee, başkalarının canı da önemli tabii ki de.
En önemli konu o aslında zaten.
Tabii ki de yani e, Çok fazla gücünü yola vermiyoruz.
Hı hı.
Anca önüm müsait olduğu zaman otobanda. Öyle keyfi. Yürüyen olarak e, ekstradan bir başaran amatör e, ön iki coilover'ımız var.
Hı hı.
E, arkalarım soğuk pres.
Hı hı.
E, tadında bıraktık.
Motor ve yürüyenle alakalı anlatacaklarımız bu kadardı. Şimdi iç sürüşe geçiyoruz. İçeride görüşmek üzere. Devam. Arkadaşlar iç sürüşe geçtik. Şu an yol testleri yapacağız Tanju ile beraber. Yolumuz şu an cadde aralarında, sokak aralarındayız. Birazdan ana caddeye çıkacağız. Ufak bir gazlayacağız. Tanju, şimdi gerçekten iki yüz beygir gaz pedalının altında hissedebiliyor musun? Hissettiriyor mu?
Aynen kanka. Turbonun direkt gelmesi hissettiriyor. Şöyle e, ayağın altında inanılmaz bir güç var. Yani gaza oturduğun zaman o basıncın yani iki sıfır olduğunu sana hissettiriyor direkt.
Hı hı.
Ortalama beygiri de zaten iki yüz ve üstü yani tam ikinci bir e, log alamadık. İnşallah bakalım ilerleyen zamanda güzel bir süreler alacağımızı düşünüyorum. İkinci yazılımda tekrar bakacağız.
Peki aracın sıfır yüzü, yüz iki yüzü ortalama kaç saniyelerde şu an?
Kanka D S G'lerde sıfır yüz e, tam net bir verim alamazsın. Bir de D S G'ni yorarsın. yüz iki yüz süremiz yirmi iki saniye. Havanın durumuna göre değişiyor.
Yani soğuk olursa daha süre düşebiliyor.
Tabii o anki yol duruma göre, eğimine göre değişiyor. Tabii e, yirmi bir saniye de aldık, yirmi üç saniye de aldık. Yani ben kabataslak yirmi iki saniye diyorum.
Hı hı.
E,
sıfır yüzü ölçmek biraz riskli galiba bildiğim kadarıyla.
çok tabii tam verim şeyini alamaz.
Çünkü sıfırdan diktiğin için arabayı
Yani tabii ön çeker olduğu için o şeyi vermez sana.
e, o açıyı sağlamıyor sanırım.
Tabii.
Kule gergisinden bahsetmiştik. Şimdi yolda bunun ne gibi etkileri oluyor mesela? Şu an yol sürüşündeyiz.
Kanka bu arabalarda C sütunu olmadığı için e, virajlarda inanılmaz derecede bir rahatsızlık veriyordu bana. Yani ben kendimi öyle hissediyorum. Bir de viraj kasmayı çok seviyorum. Yani yol müsait, tabii ki de yol müsait olduğu zaman ama e, genelde otobanda bunu yapıyorum.
Yani viraja hızlı girmeyi seviyorsun. Hı hı.
E, kule gergisi taktırma zaten sebebim de odur. Yani taktırdığım zaman viraja istediğim hızlarda giriyorum. E, beni yormuyor. Yol tutuşu da çok güzel oldu. Tavsiye de ediyorum zaten bu konuda.
Hı hı.
Ee,
Yani genelde aslında virajla alakalı kule gergisi bir, ikincisi de önemli olan lastik diyebiliyorum.
tabii ki de lastik kullandığın lastik markası da önemli.
Araçta standart fabrikasyon olarak start stop var galiba ama şu an devreye girmiyor. Bu iptal mi oldu?
Kanka şöyle, biz bunu yazılımla iptal ettik.
Hı hı.
Ee, Serhat Ustam sağ olsun halletmesi bir saniye bile sürmüyor yani.
Hı hı.
Ee, hem arabayı da yormuyorsun.
Şu an E S P'yi kapatıyoruz. Arabanın sarmamasını, daha çok yüksek performans vermesini sağlıyor.
Evet, e, E S P'yi kapatma sebebimiz de bütün gücü, torku, e, tekerlekleri iletmesi.
Ufak bir gaz açtık. Yolumuz müsait oldukça yine basmaya çalışıyoruz tabi. Arkadaşlar bugünkü konuğumuz Skoda Octavia bir altı T D I'di. Tanju'ya çok teşekkür ediyoruz. Bugün gelip aracını bize incelettiği için.
Tabii kardeş.
Ee, kanalımız daha yeni, destekleriniz çok önemli. Lütfen kanala abone olup bildirimleri açıp like ve yorumlara yüklenmeyi unutmayalım. Hepinize saygılar, hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kal.